Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bu video on beş bin like gelirse daha sonra çekeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Ee, e, bana Ghost çıktı, on beş rütbe yaptım hemen. De bu maçtan sonra bir şey göstereceğim. Sürprizim var. Şöyle bir. Selamun aleyküm kardeşim. Kardeşim sen çok kötü bir... Anana abi. Bilmiyordum abi senin yanında olduğunu ama sen de mezara gideceksin. Hadi geçmiş olsun. Evet. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Şimdi şu kutuyu alalım da bir
زرعت
Arkadaşlar şarkı açmıştım. Oyun bana hep söylüyordu. Şarkılar gelmiyor diyor. Tam dediğimde oha nasıl geldi. Abileri selam, çatışmaya devam. Kardeşim arkadaşlar like gel. Geçmiş olsun. Hadi hayırlı olsun. Ama hadi sen niye oyuna girdin kardeşim, sen niye oyuna girdin? Aa, sanki beni yetiştirdin. Hadi vur. Ben bilerek kendimi sana vurmadım.
كيف حبك حرقتي زمن ما فيه أمان، يا خسارة خسرتي لحظة سرقتي قلب
Çünkü arkadaşlar bu maçta birinci olacağım. Herhalde bir birinci olacağım. Hadi elhamdülillah oldum. Oha çok iyi var ya, oha. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ha. Şaka yapmıştım bakın. Şimdi liglerle geldiğimizde buralara bakın. Ah yanlış, şöyle böyle yaptığımızda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Basın buraya ve ben buradayım. Arkadaşlar ben hmm, nereye geçeyim, nereye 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 Ben iki yüz seksene gideyim de bari. Aha on yediymiş. Evet. Bir de on, on yedi bin olacağım. Yapacağım. Bir de bunu aa neyse. Dur bu oğlum bu on dört değil neyse. Bunu on beş yapacağım. Arkadaşlar çağırmıyorum da. Hadi görüşürüz arkadaşlar.